Elazığ'da yeni yılın ilk bebekleri Esra ve Ömer oldu. Elazığ'da Fethi Sekin Şehir Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniğinde Zekiye ve Mehmet Ali Demirel çiftinin dördüncü çocuğu Esra Bebek saat sıfır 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 ikide doğdu. Dünyaya gelen bebeğe çiftin isteği üzerine aileyi ziyarete gelen Elazığ Valisi Ömer Toraman'ın kızının ismi verildi. Ayşe ve Mehmedi Karaduman çiftinin üçüncü çocuğu Ömer ise sıfır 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 beşte doğdu. Sağlıklı olarak dünyaya gelen bebeğe Karaduman çifti Vali Ömer Toraman'ın ismini verdi. Vali Toraman'la Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ziyarette bulundukları yeni yılın ilk bebeklerine altın taktı.
Evet.
Bebeği Esra bebeğin ziyareti gerçekleşiyor.
Ediyoruz inşallah. Amin Allah
Vali Ömer Toraman ise yaptığı konuşmada aileleri tebrik etti.
Önce annesine babasına bağışlasın. Devletine, milletine hayırlı evlatlar olması nasip etsin. Yollarını, bahtlarını açık etsin inşallah.